Evet, Zonguldak'ın yıllarca konuşulan, dillendirilen bir sorunu var. Kimse bulamıyor bunu. Bir türlü bulunamıyor. Gizli el. Bu gizli el kimin? Herkes bunu merak ediyor. Bu gizli el niye Zonguldak'ın tam ilerlerken el freni çeker gibi el freni çekiyor? Hızlı giden bir arabanın el freni çekilir gibi Zonguldak'ın el freni çekiyor. Bu zaman zaman değişik olaylarda, değişik projelerde karşımıza çıktı. En son yaşanan olay da var. Ama dediğimiz gibi genel hatlarıyla birçok projede, birçok işte genelde tam olacakken, tam yoluna girmişken bir anda o iş olmuyor veya farklı noktalara gidiyor. Bunun değişik yorumları var, değişik şeyleri var, değişik tezleri var. Basit bir örnek söyleyeyim. Bir iki tane örnekle aslında son günümüzdeki örneği söyleyelim. Mesela Zonguldak'ta hastanenin yeri konusunda mevcut bir yer vardı. 69 ambarları vardı. Bir anda yer değişti. Gizli bir el bunu değiştirdi ve Zonguldak'ın aslında önünü tıkadı. Lavar alanı meselesinde tam olacakken yine gizli bir el işi sürüncemeye bıraktı ve bu noktaya kadar geldi. Gelinen noktada hayal edilen bir nokta değil. Çünkü en büyük sorun olan otopark sorununa çözüm olacak bir nokta değil. Burada kaldı. Artı stadyum, Zonguldak'ın stat ihtiyacı olduğunu herkes biliyor, herkes söylüyor. Tam çözülecekken spor bakanı bile yer gösterin yapalım derken yine gizli bir el frene bastı ve durdu. Son gelinen noktada bugünümüzden örnek vereyim. Zonguldak'ta Zonsiyat ve Zondef güzel işler yapıyor. Dernekler bunlar. Gayet gönüllü olarak bir işler yapıyor. Mesela işte bugün başlayan Genel Ticaret Fuarı var. Bu ticaret fuarında Zonguldak'ta üretim yapan firmalar, yine il dışında Zonguldak'ta olup üretim yapan firmalar alıcısıyla buluşturmaya çalışılıyor. İşte Tacikistan olur, diğer ülkeler olur, Almanya olur, Mısır'da olur. İş yapan Zonguldaklı firmalar burada alıcısıyla veya toptan satıcısıyla buluşturulmaya çalışılıyor. Bugün olduğu gibi dün de daha önceki senelerde de yine Zonguldak'ın klasik hastalığı yine hastalığını yükseltti. Nedir bu hastalık? Yapılana değil, yapılana teşvik etmek, eksikleri tabii ki söylemek ama teşvik etmek yerine biz maalesef karalama yoluyla veya işte ötekileştirme yoluyla bir haller oluyor. Başka bir yerlere gidiliyor. Bu Zonguldak'ın klasik hastalığı. Ötekileştirme, ötekileştirme. Bunu da tabiri caizse kusura bakmayın, en çok Zonguldaklıyım diyenler yapıyor. İşte gelinen noktada Genel Ticaret Fuarı Zonsiyat öncülüğünde, Sayın Necdet Tıskoğlu öncülüğünde Ticaret Sanayi Odası'nın, Valiliğin, Zondef'in de katkılarıyla yapılan bir etkinlik. Üçüncüsü yapılıyor. Bundan önceki senelerde kısmen olduğu gibi bunda da işe siyaset bulaştırılıp, ötekileştirilip bürokrasinin gelmemesi için, siyasetçilerin gelmemesi için elinden geleni yapılıyor. Zonguldak'ta şu anda siyasetçiler, bazı milletvekilleri gelmemek için başka bir programa gidiyor. Hemen Kilim'deki programa gidiyor. Hani burada değildik de diyemezler. Zonguldak'ta hemen Kilim'de bir programa gidiyorlar ama hemen merkezdeki Dedeman'da yapılan ve birçok firmanın katıldığı, senede bir sefer yapılan ve iş adamlarının katıldığı, valilerin ve başka milletvekillerinin katıldığı programa özellikle gelmiyorlar. Özellikle gelmemelerin altında siyasi bir kaygı, siyasi bir sürtüşme olduğu iddia ediliyor, söyleniyor, ötekileştirmeye çalışılıyor. İşte bu da ilk başta bahsettiğimiz gibi Zonguldak'ın klasik bir şeyle yapmaktan ziyade bir şey yapmamak üzerine kurulan siyasetin, bürokrasinin bir aslında ürünü. Bu nedenle işte dönüp dolaşıp iş işte o freni, el freni çeken kişiye dönüyor. Bu el freni kim çekiyor? El frenini çekenin niyeti ne? Madem Zonguldaklıyız, madem Zonguldak'a hizmet etmek istiyoruz, madem Zonguldak'ta siyaset yapıyoruz, bürokraside bir yer sahibiyiz. Niye bu el freni çekiliyor? Niye Zonguldak'ın büyümesi istenmiyor? Küçük olsun benim olsun mantığıyla niye güdülüyor? Bunu yapanlar kimler? Aslında birçok kişinin aklına birileri geliyor ama sizin aklınıza kimler geliyor? Ben bunu merak ediyorum asıl. Her konuşmada birçok kişinin farklı düşünceleri var, farklı kişiler var veya kurumlar var veya nedenler var. Ben bu seferlik size sormak istiyorum. Zonguldak'ın ilerlemesini engellemeye çalışan o el kimin eli? O el freni niye çekilir? Yorumlarda bize bulunursanız gerçekten bunu merak ediyoruz. Zonguldak merak ediyor. Herkes merak ediyor. Özellikle Zonguldak'a bir şeyler yapılmasını isteyen halk merak ediyor. Aslında el freni çekenin kim olduğunu aslında biliniyor. Niye çekildiği de biliniyor aslında. Ama dediğimiz gibi asıl halk bunu biliyor mu? Ben bunu merak ediyorum. O yüzden özellikle yorumlarla tahminlere de bulunursanız sevinirim.